Ben Doktor Mehmet Uzuner, plastik cerrahım. B B L ameliyatı yapıyoruz. B B L ameliyatı nedir? B B L ameliyatı aslında bir body contouring ameliyatıdır. Vücudu şekillendirme ameliyatıdır. Buradaki ilk hedefimiz tabii ki popoyu şekillendirmek. Ama, e, bu sadece bir popo şekillendirme ameliyatı değil. Aynı zamanda vücudun tamamının şekillendirildiği bir ameliyat. Ee, özellikle, e, bel bölgesinde simitleri olan hastalarda buna, e, aşk tutamacı ya da love handle da deniyor. Karın bölgesinde, e, fazla yağları olan, bölgesel yağlanmaları olan hastalardan bu bölgesel yağları alıp beli daha ince, popoyu da daha kavisli ve yuvarlak göstermek için yaptığımız, vücudun şeklini iyileştirdiğimiz bir ameliyat şekli. Bu ameliyatı yaparken ilk olarak liposuction yöntemini kullanıyoruz. Liposuction vücuttan belirli malzemelerle, belirli aletlerle, kanüllerle yağ emme işlemidir. Öncelikle liposuction yaparken cilt altına içinde belirli ilaçların olduğu sıvılar enjekte ediyoruz. Bu sıvıların içinde kanamanın daha az olması, yağın daha kolay aspire edilebilmesi için ilaçlar mevcut. Bu sıvıyı verdikten sonra ilaçların etki etmesi için yeterli süre bekliyoruz. Bu süre ortalama yedi dakika. Sonra liposuction işlemine başlıyoruz. B B L ameliyatlarında öncelikle hastanın karın bölgesinden başlıyoruz. Karın bölgesindeki bölgesel yağları alıyoruz. Daha sonrasında hastayı yüzü koyun karnının üzerine döndürüp tekrardan sterilizasyonu sağladıktan sonra yeniden cilt altına sıvı verme işlemini gerçekleştirip bel ve sırt bölgesinden bölgesel yağları aspire ediyoruz. Poponun üst bölgesine enjekte ederek poponun projeksiyonunu, yani yüksekliğini artırmayı hedefliyoruz. Yandan bakıldığında daha çıkıntılı bir popo, önden ve arkadan bakıldığında ise daha kavisli bir bel popo proporsiyonu elde etmeyi amaçladığımızdan dolayı.
B B L ameliyatından iki beklentimiz var. Bunlardan birincisi, e, vücut şeklini iyileştirmek. Ama ikinci beklentimiz ise psikososyal olarak hastayı iyileştirmek. Bu ne demek? Hasta kendisinden ve bedeninden mutlu değilse toplumsal olarak özgüvenini kaybedebilir, kendini iyi hissetmeyebilir ve bu günlük hayatını etkileyebilir. Bu yüzden biz hastanın vücut şeklini değiştirdiğimizde ve iyileştirdiğimizde, hasta istediği kıyafetleri giydiğinde ve bu kıyafetleri kendine yakıştırdığında doğal olarak özgüveni yerine gelecek ve hasta toplum içinde kendine güvenli ve daha mutlu bir birey haline gelecek. Buradaki temel hedefimiz aslında bu. Hastanın psikososyal olarak iyileşmesi ve bunun yanında hastanın beden görünümünün daha güzelleşmesi. B B L ameliyatı kimlere uygun? Kimlere B B L ameliyatı yapıyoruz? Her başvurana B B L ameliyatı yapıyor muyuz? Öncelikle biz bütün liposuction, bütün body contouring, vücut şekillendirme ameliyatlarını normal kilolu hastalarda yapıyoruz. Normal kilolu hasta ne demek? Bizim boyun kiloya oranını belirlediğimiz bir ölçümüz var. Buna vücut kitle indeksi deniyor. Bu vücut kitle indeksini hesaplıyoruz. Bir kere buradaki vücut kitle indeksine göre hastanın normal sınırlarda, yani, e, ortalama body mass indeksi otuzun altında olan hastalar bu iş için en ideal hastalar. B B L ameliyatı olan hastaları nasıl bir süreç bekliyor ameliyat sonrasında da? Hastalarımıza ameliyat biter bitmez bir korse giydiriyoruz ve bu korselerini ortalama altı sekiz hafta kadar giymelerini öneriyoruz. Bu korseleri uzun süre giyecek hastalarımız. Ancak tabii ki, e, banyo yaparken korselerini çıkarıyorlar. E, banyolarını tamamladıktan sonra korselerini geri giymelerini istiyoruz. Altı boşalan, yağlardan arınan cildin tekrardan şekillendirdiğimiz vücuda adapte olabilmesi için üstten bir bası ve şekillendirilmiş bir, e, basıncın ona yardım etmesi gerekiyor. Bu da tabii ki en iyi korse ile sağlanıyor. O yüzden korsenin vücudu daha iyi şekillendirebilmesi için muhakkak korselerini devamlı bir şekilde giymelerini istiyoruz.